Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Baran Hasan'ın hain olduğunu öğrendi ve Hasan'ı karşısına alıp artık bu konuda şimdiye kadar Cevahir için çalıştığını ve bundan sonra kendileri için çalışacağını Hasan'a söyleyecek. Ve Hasan da hain olduğu ortaya çıktıktan sonra Baran'ın dediklerini teker teker yapacak ve yeni bölümlerde Cevahir'i hapishanede ziyaret edip neler yapacağını hepsini öğrenecek. Ve böylelikle Baran bu kez her zaman Cevahir'in bir adım önünde olacak. Ve en son Cevahir'in Fırat'ı ortadan kaldıracağını öğrendikten sonra artık Fırat'ı gizlemek için elinden geleni yapacak. Çünkü Cevahir'in ne kadar zehirli biri olduğunu Fırat'a da anlatacak ve Fırat da Baran'ın istediği ne varsa hepsini yerine getirecek. Fakat Gül ile araları tekrar açılacak. Çünkü Gül Fırat'ın kendisinden gerçekleri sakladığını öğrenince ona çok kızacak ve çok üzüldüğü için Fırat'a bir tokat atacak. Fakat Fırat artık Gül'e asla yalan söylemeyecek ve ondan hiçbir şeyi gizlemeyecek ve böylelikle tekrar Gül Fırat'ı affedecek. Hasan ve ile Fırat'ın konuşmalarını ise Atade duyduktan sonra Hasan'ın bir kez daha ne kadar tehlikeli olduğunu öğrenecek. Ve bu yolda artık Hasan'a asla güvenmeyecek. Baran en son ailesini toplayıp güzel bir yemek yedikten sonra Cevahir Baran'ı ve ailesini yok etmek için tekrar kötü planlarına devam edecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.